Maaş modülünde bir öğretmenin kişisel bilgilerini güncellemek için maaş modülüne giriyoruz. Maaş modülüne girdikten sonra bilgilerini güncellemek istediğimiz öğretmenin ünvan bilgisine göre ilgili öğretmen listesine gidiyoruz. Biz bu eğitim videomuzda kısmi zamanlı bir öğretmen olan İsmail Hakkı Dayıoğlu isimli öğretmenin kişisel bilgilerini güncelleyeceğiz. Hangi öğretmenin bilgisini güncellemek istiyorsak öğretmenin güncelle butonuna tıklayarak öğretmen bilgi güncelleme sayfasını görüntüleriz. Güncelle butonuna tıklamadan önce güncelle butonlarının sistemde hangi durumlarda görüntülenmediğini görelim. Güncelle butonları maaş dönemi açık iken görüntülenmez. Maaş dönemi açıkken sadece yönetici öğretmenlerin bilgilerini güncelleyebilir. Eğer dönem açıkken bir öğretmenin bilgisini güncellemek istiyorsanız yönetici ile iletişime geçmeniz gerekmektedir. Güncelle butonunun görüntülenmediği bir diğer durum ise yönetici tarafından öğretmen bilgi güncelleme işleminin kurumlara kapatılmasıdır. Yönetici öğretmen ünvan türlerine göre kurumlara öğretmen bilgi güncellemeyi açıp kapatabilir. Görmüş olduğunuz gibi kısmi zamanlı öğretmenler için öğretmen güncelleme işlemi açıkken, yani güncelle butonları görüntüleniyorken dört B sözleşme öğretmenler için güncelle butonları görüntülenmiyor. Yani yönetici dört B sözleşme öğretmenler için kurumlara bilgi güncellemeyi kapatmış. Şimdi İsmail Hakkı Dayıoğlu isimli öğretmenin kişisel bilgilerini güncellemek için güncelle butonuna tıklıyoruz. Güncelle butonuna tıkladıktan sonra öğretmen bilgi güncelleme sayfası karşımıza geldi. Şimdi öğretmenin hangi bilgisini güncellemek istiyorsak o bilgisini değiştirerek yukarıdaki güncelle butonuna tıklayıp işlemi onaylayarak yönetici onayına gönderelim. Fakat önce bu sayfada da yetki ayarından bahsetmemiz gerekiyor. Yönetici tarafından kurumların öğretmenlerin hangi bilgilerini güncelleyeceği, hangi bilgilerini güncellemeyeceği ayarlanabilir. Gördüğünüz gibi öğretmenimizin ünvan bilgisi olduğu kutucuk pasif. Yani yönetici kurumlara öğretmen bilgi güncellemede ünvan bilgisini güncellemeyi kapatmış. Yine aynı şekilde öğretmenimizin işe giriş tarihlerinin olduğu kutucuklar pasif. Asgari geçim indiriminin olduğu kutucuklar pasif. Maaşa ait aylık vergi matrahlarının olduğu kutucuklar pasif. Yani bunlar yönetici tarafından kurumun güncellemesine kapatılmış. Sadece izin verilen kutucuklar aktif.
Biz öğretmenimizin branş bilgisini güncelliyoruz. Branşını tarih olarak daha sonra güncelle butonuna tıklayıp işlemi onaylayarak yönetici onayına gönderdik. Şu an öğretmenin bilgileri güncellemek için yöneticinin onayını bekliyor. Yönetici onay verdikten sonra yapmış olduğumuz güncellemeler öğretmenin bilgilerine yansıtılacak. Eğer yönetici onay vermez ise öğretmenin önceki bilgileri tekrar geri yüklenecek. Bu yüzden yönetici onayından sonra yapmış olduğunuz değişikliklerin öğretmene uygulanıp uygulanmadığını kontrol ediniz. Öğretmen güncelleme işlemi bu kadar basit.